Tohum. Dünyadaki hayatın devamlılığının sebebi, her türlü canlı türünün devamı için en önemli unsur olan tohumdur. Bilim insanları tohumu şöyle tanımlıyor. Tohum, taslağında bulunan embriyo kesesi döllenmeden sonra tohum haline dönüşür. Dişi organın yumurtalığında bulunan embriyo, çenek ve koruyucu kabuktan oluşan ve çimlenerek yeni bir bitkiyi meydana getiren yapıya denir. İnsanlar, bitkiler, hayvanlar. Devam edip duran bir hayattır her şey. Hepimiz birer tohumdan geliyoruz. Bunu en güzel özetleyen de toprakla buluşan tohumlardır. Büyük şairimizin dediği gibi, tohum saç, bitmezse toprak utansın. İnsan zihni bir bahçe gibidir. Düşüncelerimizse tohumlardır. Ya zihin bahçemizde çiçekler yetiştiririz ya da yabani otlar. Günümüzü ne güzel anlatıyor bu söz. Yabani otlar yetişti zihin bahçemizde, tohumlayamadık güzellikleri. Mevlana da diyor ki, sırların gönülde kalırsa muradın çabuk gerçekleşir, tohum toprağa gizlenirse yeşerir. İnsanlar büyük yapılar inşa ediyor, büyük fabrikalar inşa ediyor, büyük teknolojiler kuruyor. Ama bir türlü insanı inşa edemiyor. İnşa edilmeyen insanlar, çürük tohumların toprakta kaybolup gittiği gibi bu dünya üzerinde de kaybolup gidiyorlar. İnşa edilmesi gereken insanlık kendini bir türlü hakikatle tohumlayamıyor. Hakikatle tohumlanmayan zihinler karmaşık bir dünya, zulüm içinde bir hayatla buluşturuyor masum insanları da. Oysa insanın güzellikle tohumlanan zihninden hakikatin güzellikleri çıkar. Ölü ruhlar dirilir, cana can katılır. Tohumun toprakla buluşmasında da büyük bir hikmet vardır. Şüphesiz Allah tohumu ve çekirdeği çatlatandır. Ölüden diriyi çıkaran, diriden de ölüyü çıkarandır. İşte Allah budur. O halde haktan nasıl dönersiniz? En'am Suresi 95. Ayet. Her buluşmada büyük bir hikmet vardır. Ünlü yazar Victor Hugo'nun da dediği gibi her tohum kendisini her nesilde yenileyip çok değişken koşullara ayak uydurarak sürekliliğini sağlamak üzere sonsuz bir hayatı temsil eder. Doğru tohumlar doğru yerlere ekilmelidir. Toprağını bulan tohum yeşerir. Ne diyor Hazreti Mevlana? Unutma ki her şeyin bir mevsimi vardır. Sen de mevsimini bekle.
Bosna Hersek'in efsanevi devlet adamı Aliya İzzetbegoviç de bakın ne diyor. Bizi gömdüler ama tohum olduğumuzu bilmiyorlardı. Dua da tohum gibidir. Toprağa ekersin, bir zaman sonra yeşerir, güzel bir fidana, fidandan da köklü bir ağaca dönüşür. Tohum da, toprak da her şey gibi onu Allah'ı anlatıyor. Bahar ve Diriliş. Bahar bir diriliştir. Bahar, insana hayatın en büyük mucizevi dokunuşlarından birini yaşatır. Bahar, yeniden dirilişin en güzel tablosudur anlayanlar için. Üstad Bediüzzaman Hazretleri bu gerçeğe şu şekilde işaret ediyor. Ölmüş ağaçların dirilip yeşillenmesini görüyorsunuz. Odun gibi kemiklerin hayat bulmasını kıyas edemeyip istibat ediyorsunuz, akıldan uzak görüyorsunuz. Hem semavat ve arzı halk eden, semavat ve arzın meyvesi olan insanın hayat ve mematından aciz kalır mı? Bütün ağacın neticesini terk etmekle, bütün eczasıyla hikmetle yoğrulmuş hilkat şeceresini abes ve beyhude yapar mı zannedersiniz? Şimdi Allah'ın şu rahmet eserlerine bak. Yeryüzünü ölümünün ardından nasıl da hayata kavuşturuyor, diriltiyor. Ve O her şeye, her şey üzerine ziyadesiyle kadirdir. Rum Suresi 50. Ayet. Kış uykusundan uyandı her şey. Erguvanların şöleni başladı. Yenilenen çağda insan kozasını yırtarak yenilenmeyi deniyor. Düşünen insanla düşünmeden yaşayan insan arasındaki farkı cemiyet çoktan kaybetti. O nedenle düşüncenin pek bir kıymeti de kalmadı. O nedenle tek düze yaşantı, ilkesiz, ruh disiplini olmadan ve pervasızca yaşantı cemiyetin yüreğinden, ruhundan epeyce uzaklaştığını da göstermekte. Baharın coşkusunu, ruhun dirilişini, topraktan çıkan tohumlarla yeni sürgünler halinde kavramak demektir. Bahar, dirilişin, aşkın, kardeşliğin, güvenin, ikramın, sevginin de adıdır. Bahar, şiirin, sanatın, güzelliğin, bağışlanmanın, bağışlamanın adıdır. Yeniden doğuşun kavranmasıdır bahar. Öyle bir bahar yaşamalı ki insan, bütün insanlık onunla birlikte dirilmelidir yeniden.
Gerçek şu ki, göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. Diriltir ve öldürür. Sizin Allah'tan başka veliniz ve yardımcınız yoktur. Tevbe Suresi 116. Ayet. İnsan bahar gibi yeniden buluşmalıdır bütün dirilmelerle. Çiçekler bu buluşmanın adını simgeler. Bir çiçek kadar aziz olan sevginin tebessümüdür bahar. Haydi hep birlikte bir bahar tebessümüyle birlik ve beraberliğe, kardeşliğe ve bahar gibi dirilişe yürüyelim. İlk selamı verenin, ilk sevgiyle bakanın, ilk merhabayı ikram edenin kazanacağını unutmadan önce biz davranalım. Farklılıklarımız olmasaydı birbirimize nasıl tahammül edebilirdik ki? Nasıl her mevsim yeniden dirilişin muştuları gibi doğabilirdik? Her kışın yüreğinde titreyen bir ilkbahar vardır. Her gecenin örtüsünün arkasında tebessümle bekleyen bir şafak vardır. Şilili yazar ve şair Pablo Neruda ne güzel söylemiş. Bütün çiçekleri koparabilirsiniz ama baharın gelişini engelleyemezsiniz. Şu koskoca alemde binbir renk, desen ve çeşitlilikle seyre daldığımız her şey tıpkı bahar gibi bize onu, Allah'ı anlatıyor. Anne baba. Geçmişten bugüne farklı kültür ve farklı inançlarda bile anne ve baba hep ön planda tutulmuştur. İnsanın anne babasının yerini hiçbir şey tutmaz. Herkes için anne ve babasının değeri başka hiçbir şeyle ifade edilemez. Hepimizin çokça duyduğu, çokça söylediği bir hadisi şerif var. Binlerce kitap yazılsa bir anneyi bu kadar güzel anlatamaz. Cennet annelerin ayakları altındadır. Atalarımız ne güzel demiş. Baba himmet, oğul hizmet. Cenab-ı Hak kendi rızasını anne babanın rızasına bağlamıştır. Bu hakikati Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle haber verir. Allahu Teala'nın rızası anne ve babayı hoşnut ederek kazanılır. Allahu Teala'nın gazabı da anne ve babayı öfkelendirmek suretiyle celbedilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her fırsatta evlatlara anne ve baba için önemli ikazlarda bulunmuştur.
Anne babaya yapılan her türlü iyilik için de Hz. Peygamber'in şu duası ne büyük bir müjdedir. Ana babasına iyilik edene ne mutlu. Allahu Teala onun ömrünü ziyadeleştirsin. Fransız sosyolog ve düşünür Emile Durkheim da ne güzel söylemiş. Hiçbir süs ve makyaj bir kadını analık sevgisi kadar güzelleştiremez. Çağlar değişse de hayatın merkezinde anne babalar her zaman vardır. Anne babasının hakkını da hiçbir evlat tam olarak ödeyemez. Çünkü anne baba bir evlat için çok şey ifade eder. Hiçbir evlat babasının hakkını ödeyemez. Şayet onu köle olarak bulur ve satın alıp azat ederse babalık hakkını ancak o zaman ödemiş olur. Bu nedenle Allah rızası için yapılacak hayır ve iyiliklerde öncelikli olarak insan anne ve babasını düşünmelidir. Sonrasında da en yakından uzağa doğru olacak şekilde bir silsile takip etmelidir. Maldan harcadığınız şey, ebeveyn, yakınlar, yetimler, fakirler ve yolcular için olmalıdır. Şüphesiz Allah yapacağınız her hayrı bilir. Anne babaya karşı evlatlar güzel sözler söyleyip hizmet etmeli, en ufak bir memnuniyetsizlik göstermemelidirler. Rabbin yalnız kendisine ibadet etmenizi ve ana babaya iyilikte bulunmayı emretmiştir. Eğer ikisinden biri veya her ikisi senin yanındayken ihtiyarlayacak olursa onlara karşı öf bile deme, onları azarlama. İkisine de hep tatlı söz söyle. Onlara rahmet ve tevazu kanatlarını ger ve Rabbim onlar beni küçükken merhametle yetiştirdikleri gibi sen de onlara merhamet eyle de. İsra Suresi 23 ve 24. ayetler. Bir annenin evladına karşı duyduğu şefkat ve merhamet sadece insanlarda değil, bütün canlılarda gözlenen bir davranıştır. İşte geçip giden şu fani alemde bize anne ve babamızda olduğu gibi her şey onu, Allah'ı anlatıyor.